Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte kura çekerek yüz, yüz boyama challenge yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün Asya ile birlikte şöyle, e, yüz boyama için kalemlerimizi aldık, boyalarımızı.
Wow! Wow!
Bir yüz boyaması yapacağız anne kız. Ama hangi şekli olacak, e, ne renk yapacağız, bunları da tam böyle video içerisinde sürpriz olsun, bize belirsiz olsun, heyecanlı olalım. Birlikte bir kura çekelim istedik kavanozun içerisinden. Hangi şekil çıkarsa onu yapacağız yüzüne, o şekli yapacağız Asya'nın. Bakalım heyecanla bekliyoruz. Asya zaten yüz boyamasını çok seven bir çocuk arkadaşlar, biliyorsunuz. Bugün de tam Barbie konseptiyle karşıladı sizi. Bir Barbie oldu. Değil mi Asya? Barbie eteğini giydi. Barbie gömleğini giydi. Şöyle Barbie de tokalarını taktı Asya kuş. Şeker kız oldu. Bakalım bu kıyafetlere nasıl bir yüz boyaması gelecek arkadaşlar.
Evet.
Bakalım Asya, salla salla salla, çalkala çalkala çalkala. Asya bana iki gün önce sordu. Anne, kura çekmek ne demek? Bak, kura çekmek bu işte Asya'cığım. Böyle küçük küçük seçeceğimiz şeyleri yazıyoruz ve onu sallayarak hiç görmeden rastgele seçiyoruz. Hadi aç bakalım kapağını. Arkadaşlar da bence heyecanla bekliyorlar.
Anne kapağını gözlerim kapını seçeceğim.
Bakalım Asya'nın. Seç bakalım yüzü nasıl olacak. Bu ara seçenekler arasında Asya'nın arkadaşlar prenses model var. Mickey Mouse var. Kelebek var, çiçek var, kalp var. Bir sürü seçenek var.
Şunu aldım.
Bir tanesini seçti arkadaşlar. Ver bakayım, ver ver seçtiğini. Dım dım, dım dım, dım dım. İlk arkadaşlar görsünler Asya. Tata!
Ne yazıyor?
Kelebek model yazıyor Asya. Asya çok sever. Hatırlıyor musun, tatildeyken bir defa yüzüne kelebek yaptırmıştık.
Hı.
Şimdi arkadaşlar o zaman Asya'nın yüzüne bir kelebek konduralım.
Hadi al bakalım.
<laughs> Hadi bakalım. Dört tane rengimiz var arkadaşlar. Beyaz, yeşil, kırmızı, turuncu. Biz bu renklerden yapacağız kelebeğimizi, tamam mı Asya?
Hı hı.
O zaman şöyle bir sandalyeye getirelim. Önce seni bir oturtturalım. Boyalarımızı getirelim. Bakalım arkadaşlar Asya nasıl bir kelebek olacak?
Ben kelebek alarak turuncu bir kelebek istiyorum.
Tamam bakalım Asya kelebeği şimdi yapmaya başlayacağız arkadaşlar. Boyalarımızı şöyle getirdik. Turuncu istiyorum dedi. Kenarlarını da e, kırmızı biraz boğabilir. Yeşil yapalım dedik. Bakalım Asya beğenecek mi? Hepsi bittikten sonra aynaya bakmak şartı var.
Evet, evet.
Tamam mı Asya?
Tamam.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Hadi bakalım. Arkadaşlar ben şimdi önce turuncu elime alıyorum.
Bismillah.
Ama Asya önce turuncu elime alamam. Önce yeşili elime almam lazım. Hadi bakalım şimdi Asya şöyle saçlarını bir geriye atayım.
Bismillah.
Hadi bakalım başlayalım Barbie kız. Önce şöyle hop bir kelebek doğuyor arkadaşlar. Minik mi minik bir kelebek. Şöyle yapalım da yamuk olmasın, ortadan başlasın. Hop düzenliyoruz. Heyecanlı mısın Asya?
Heyecanlıyım.
Şöyle de hafif düzeltelim. Tamam, başlıyor bakalım kelebeğimiz. Şimdi şöyle bir deneyelim arkadaşlar yüzünden. Çok belirgin olmadan. Hop.
Ondan sonra tabii çizgilerinden çizeceğiz değil mi?
Tabii. Önce bir şekil veriyorum arkadaşlar şöyle. Eğer ki hatalı bir yer olursa düzelteceğim. Şöyle kaba taslak belli oluyor. Şimdi yapalım bakalım koyu bir şekilde. Hoppa. Hoppa. Çeneden de şöyle geliyor arkadaşlar. Bakın yavaş yavaş kelebeklerimizin sınırı belli oluyor kelebeğimizin. Hı. Kardeşimiz de çok heyecanlı, sesini duyuyorsunuzdur arkadaşlar.
Evet.
<laughs> Çok heyecanla bekliyor. Şurayı temizleyelim. Tamam. Şimdi yavaş yavaş içini boyayacağız arkadaşlar.
Turuncu boyayacağız.
Turuncu boyayacağız. Arkadaşlar beyazlarla ufak ufak şöyle e, şu göz kısımlarını birazcık renklendireyim. Şimdi direkt de turuncuya boyarsak kapatabilirsin gözlerini. Canını acıtmam anneciğim. Yavaş yavaş yapıyorum. Şuralar şöyle biraz hafif aydınlansın kelebeğin. Heh. Heh. Ama çok kımıldatıyorsun, eşit olmaz. Dur anneciğim. Yavaş yavaş belirginleşiyor arkadaşlar. Tabii ki de bizim çok böyle harika bir iddiamız yok ama eğleniyoruz değil mi Asya?
Hı hı.
Asya şimdi yüz boyamasını çok sevdiği için ooo beyazlar da güzel olmaya başladı Asya. Harika. Bak şimdi biraz da şuraya şöyle bir birkaç pıt yapalım. Asya kuşun burnuna arkadaşlar.
Bu arada kötü kokuyor.
Kokusu kötü mü Asya?
Hı.
Şöyle bir de kelebeğe benek yapalım.
Kardeşimiz burada.
Evet, kardeşimiz burada, o da kapaklarıyla oynuyor. O da yüzünü beyaza boyamış. Bakar mısınız arkadaşlar? Ela, sen de mi küçük kelebek yaptın yüzünü annem? Oy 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 oy. Hadi bakalım devam edelim şimdi.
Yeriz biz onu.
<laughs> Arkadaşlar ben diyorum ki şöyle içini turuncuya boyayacağız da kelebeğimizin. Biraz da kırmızı kırmızı benekleri olsun bu kelebeğin.
Ya da kırmızı kırmızı kalpler.
Kalpleri mi olsun? Benek yerine kalp mi yapayım?
Hı, ama küçük.
Şimdi bizimki birazcık kalın uçlu. O yüzden böyle küçük küçük kalp yapmam biraz olmayabilir Asya. Zor olabilir. Anladın mı kızım?
Tamam. Tamam.
Ama gene de senin için şöyle yapmayı deneyeceğim. Sadece benek yapar Asya. E şimdi tatilde arkadaşlar fırçayla yapıyorlar ya yüz boyamalarını. O yüzden onlara şekil vermek daha kolay oluyor. Ama maalesef şu an bu kalın uçlu kalemle kalp yapmam imkansız. Yüzün kayıyor anneciğim.
Hem orada fondöten gibi bir şey alıyorlar.
Çok küçük böyle kıl gibi ince fırçayla yapıyorlar arkadaşlar. Yaptıranlarınız bilir. O yüzden onlara şekil vermek çok daha kolay oluyor. Tonlamasını dahi yapabiliyorlar. Ama bunlarla mesela tonlamak yapmak çok zor.
Aha.
<laughs> Benekli kelebek seni. Arkadaşlar Asya böyle kırmızı benek yapınca aklıma ne geldi biliyor musunuz? <laughs> Asya hatırlıyor musun? İlk yüklediğimiz videolarda e, kızamık geçiriyordu Niloya bebeğimiz. Niloya bebeğin yüzünü böyle kırmızı kırmızı boyamıştık arkadaşlar. Kızamık geçirmişti. Onun gibi Asya senin de kızamık geçirmiş bir kelebeğin oldu galiba. <laughs> Aklıma o geldi. Daha sonra videodan sonra da Niloya'nın yüzünü temizlemiştik Asya, hatırlıyor musun? Şimdi arkadaşlar şöyle turuncuyu da alayım bakalım. Şimdi geri kalan kısmı dolduracağım bakalım.
Aa, kapağı yere düştü.
Düşsün, önemli değil. Şöyle dur bakalım Asya. Yavaş yavaş kelebeğimize turuncu rengini verelim.
Aa.
Yavaş yavaş boşluklar doluyor.
Bismillah.
Asya'nın kaşları bile kapanıyor arkadaşlar. Bakın şimdi. Her yer turuncu oluyor. Her yer, her yer.
Aynaya bakabilir miyim?
En son bitince göstereceğim. Onu da arkadaşlarla ilk gördüğünde verdiğin tepkiyi arkadaşlarla paylaşacağım. Sen kendin turuncu istedin Asya kuş. Bakalım turuncu nasıl olacak? Arkadaşlar da heyecanla beklesin bakalım. Son halini paylaşacağım.
Hı.
Arkadaşlar şimdi Asya heyecanla bekliyor. Ben yavaş yavaş yüzünün yarısını doldurdum. Diğer yarısını da yapacağım. Bakalım en sonki hali nasıl bir şey çıkacak. Hep birlikte göreceğiz.
Bakın.
<laughs> Şimdi bakmak yok. Hepsini bir tamamlayayım ondan sonra.
Hayır arkadaşlar dedim.
Evet, tamam bakalım. Asya, turuncu bir kelebek oldun anneciğim sen.
Wow! Wow!
<laughs> Çok harika oldun. Hadi gel aynada bak bakalım. İlk aynada gördüğünde nasıl tepki verecek arkadaşlar, hep birlikte bakalım mı?
Evet.
Dur bekle bakalım bir. Ben bir kapıyı açayım. Heyecanlı mısın? Dur ışığı açayım.
Heyecanlıyım.
Dur gelme gelme, bekle bekle bekle. Bekle. Işığı açtım. Tata! <laughs> Beyaz benekli, kırmızı benekli, turuncu bir kelebek oldun Asya'cığım.
Baby.
Çok güzel oldu bence. Beğendin mi?
<laughs> Çok güzel.
<laughs> Kelebek kızım benim.
<laughs>
<laughs> Asya gibi arkadaşlar siz de yüz boyama yaptırmayı çok seviyorsanız böyle kalemler alıp kendiniz istediğiniz şekle her gün değişik değişik boyayabilirsiniz. Zaten yıkayınca hemen çıkıyor.
Evet ama çok zor tabii ki de şimdiden söyleyeyim.
Yok hemen çıkıyor Asya, çıkması zor değil.
Evet.
Bence boyama yapması daha zor. <laughs> Hemen çıkıyor. Ayrıca cilde de herhangi bir zararı yok arkadaşlar.
Ela da ayna yapıyor.
İstediğiniz gibi boyayabilirsiniz.
Ela ayna yapıyor.
Tamam bakalım. Arkadaşlara şöyle son kez bir göster bakalım kelebek yüzünün tamamını ışıkta. Harika kızım benim. Arkadaşlar biz şimdi yüzümüzü temizlemeye gideceğiz. Daha sonra Asya güzelce karnını doyuracak. Okuldan geldi, karnı acıkmış. Videoyu kapatmadan önce arkadaşlara simgelerini yapmak ister misin? Yıldız, kalp. Evet. Peki ne söylemek istersin arkadaşlara?
Sizi çok severim.
Arkadaşlar kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Farklı videolarla, etkinliklerimizle, oyunlarımızla, oyuncaklarımızla yine karşınızda olacağız.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere tekrar. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.